İnanamamış. Yani peygamber için deniliyor. Tebliğ ettiği ahkamın sağlamlığını öyle bir vusuk ve güvenme, güvenmekle söylüyor ve davet ediyor ki, çok ilginç bu. Sıkıntı geldi. Sıkıntı demek ne demek?
Sıkıntı geldi abi. <laughs> Sıkıntı geldi, ben geldi abi.
Evet, güneyli geldi derler. <clears throat> O zaman baştan bir de okuyayım. Tebliğ ve neşir vazifesi esası. Hem tebliğ ettiği ahkamın Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam sağlamlığını, sağlamlığına öyle bir vusuk ve güvenmekle söylüyor ve davet ediyor ki, yani e, kişi duruşundan, oturuşundan, tebliğ ederken, sunarken ona ne kadar inanmış bile belli oluyor. Bak ustad kışırıyor külliyatta. Yani bak bunları söylüyorsa Allah Resulü için diyor ki tebliğ ettiği ahkamın sağlamlığına öyle bir vusuk ve güven, güvenmekle söylüyor, davet ediyor ki dünya toplansa onu bir hükmünde geri çevirip pişman <clears throat> edemez. Buna şahit bütün tarih hayatı ve siyer-i seniyesidir. Buradan ne çık çıkacağız? Evet, yapmadığın işi lima tekuluna ma la tef'alun söylemeyin diyor ama ulema İslam ondan ahkam çıkarmamış. E, ahkam ayeti değil. E, yani yaşamadığın bir şey diyemeyecek misin? Mesela namaz kılmıyor adam veya kılamıyor. Kılmıyor yani. Kıl, kıl demeyecek mi? Diyecek kardeş. Ama tesir etmez diyor. Ha, ahkam ayeti değil o. Şimdi burada biz ne kadar davamıza sahip, ne kadar vazife şinaslık var, sırtımıza onu yüklenmiş, ne kadar inanmışsan, yaşıyorsan, o ciddiyetle tebliğ edersin, söylersin. O adam belli eder zaten. Öyle kıpırıyor mu, lıp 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 oynuyor mu? Az, her tarafı oynar onu. Yani samimiyetsizliğini, samimiyetsizliğini söyler o. Yani sahibi mi değil mi bu şeyin, konunun belli olur. on dördüncü esas, on üçüncüydü o. Öyle bir kurallar getiriyor ki Risale-i Nur. Böyle tek tek bu manada baktığın zaman bak ne kadar şey çıkıyor. Burada ne çıktı? Tebliğ ederken onun sahibi misin? Hazmettin mi? Onu ittiham ediyorsun. Yaşayarak mı gösteriyorsun? on dört. Hem öyle bir itminan ile, bak içsel bir doyum, bir itimat ile, yani insan Allah'a bir itimat etse, Allah ile itminan bulsa derdi mi olur?
Yani bizim dertlerimiz, dertlerimizin karşısında sahabenin dertleri düşün. Dert mi bizimkisi ya? Yok ya, yok, hiçbir şey yok. Kızını gömmüş. Müslüman, İslamiyet'le tanışmış. E ne yapacak o vicdan azabını şimdi? Yok ya, yok. Acayip. Bana böyle baktın. Şöyle gittin. Varlık içinde yokluğu arayan tip yani. Öyle modeller çıkmışız. Ee, bak şimdi bugün. Hocam e, ben Mahmud Efendi'nin cemaatinden. Tamam kardeş buyur. Ee, kadın hanım. Ya dedi e, boşandık. Boşandım kocamı. Nasıl boşadın kocanı? Kadın diyor. Biliyor ya alim, okumuş ya meğer nikah yaparken bir şey anlatacağım. Nikah yaparken boşanma etkisini almış. Dakika kafası bozulmuş, bitirmiş. Şimdi çaresi yok mu diyor ya. <laughs> Ne çaresi? Ya niçin anlatıyorsun? Kardeşim şuna bak, dertmiş şimdi. En ufak bir şey, tahammül yok, sabır yok, af yok, kucaklama yok, bütünlük bakmak yok, gündelik yaşamak var, gündeliği kurtarmak var. Adamın eşini, aşını, kocasını, karısını efendim şey görüyor, e, o fiille görüyor. Bir tanesi dedi ki, hep böyle aydınlık güneş, hep derste, her şey ya, hep beyaz, hep. Ya kabirde ne yapacaksın? Onu giden düşünsün dedi. Ne oldu Fatih, niye güldün?
<laughs> Abi o ne demek ya? <laughs> Onu giden düşünsün.
Dedi ki ona benzer birisi. Abi diyor, yerini bari söyle de diyor, türbe yaparız. Yani çayda şaka yapıyoruz ya, latifede latif. Türbe yaparız. Senin mezarlığına türbe yaparız. Dedim ki öyle yaşa ki küre arz türben olsun. Ya. Biz kabirde ne işimiz var kardeşim? Berzaha geçeceğiz. Ha neyse. Hem öyle bir itminan ile, bir itimat ile davet eder. Yani şey, ne kadar çoğaltırsan çoğalt da dert değil. Dertleri dert olarak görürsen dert olur. Dertler bana dermanmış. Allah aşkına bunlar dert mi? Kızdım. O anda heyecana geldim. Boşadım. Yani şu, şuraya bak yani. Bunun aile kurulacak ha. Bu insan veri tabanı olacak yani. İnsan terbiyecisi olacak bu yani. Böyle yani.
Bize deseydiniz abi ben de heyecana geldim, cevap veriyorum. Bir çıkış yolu yok. <laughs>
Yani acayip bir şey ya.
Yani ne diyorum? Yani e, öyle bir itminan ile Allah'a bir itminan etsek, imanımızdan lezzet alsak, bu mu olurduk? Görüyor musun? İmana bak. Hem öyle bir itminan ile Rabbine öyle bir itimat ile davet eder, tebliğ eder ki kimseden minnet almaz. Hiç, niye minnet almaz? Çünkü tebliğinde bir bir şey beklemiyor. Tebliğinde bir şey bekleyince minnetsiz konuşamaz. İlle minnet eder. Ya <laughs> abim, abim hoş geldiniz, nasılsınız? Buyurun buyurun. Normal bir adam gelirse geç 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 geç, geçin geçin. Oraya geç geç, biraz da böyle dedim. Hemen yanından birisi geliyor. Oo, abi buyurun buyurun, şöyle buyurun. Oldu mu? Ne oldu tabii. Niye olmadı? Çünkü bir beklenti de içinde. Ne bakıyorsun öyle? Kasan masan olursa sen de öyle muamele görürsün. Kasan ve masan varsa buyurun buyurun. Kasa masan yoksa oraya otur. Niçin bak, minnet almaz. Hiçbir müşkülata karşı telaş etmez. Yani tebliğ etti, tamam mı? O tenkitler gelecek, takdirler gelecek. Hiçbirisine de telaş etmez. Ya ne yapacağız ya, bu kadar takdir falan geldi. Yapmadığı gibi. Bir, bir sürü insan beşte dördü aleyhinde bulunmuş. Hiç umurunda değil ya Resulullah. Bak, telaş etmez. Sonra çok hoşuma giden bir tanesi, bir sıfatı da. Tereddütsüz. Yani doğrularını kimseye sorgulatmamış. Sakın doğru bildiğiniz şeyi kimseyle meşveret etmeyin. Yoksa doğrunuzdan şüphe edersiniz. Hatta şeriatta veya sünnette, yani Risale-i Nur'da, hayatta doğru olan bir şey istihareye yatmayın. Şeytan da karışabilir. Bu sefer doğrudan bile şüphe edersiniz. İlk, ilk önce istişare. Yani kitap, edille-i edille-i şeriatı yoksa, kitap, sünnet, icma, kıyasla yoksa, Risale-i Nur. Risale-i Nur yoksa, o senin özel hayatın, öyleriyle meşveret edeceksin. Meşveret edilen bir şeye istişare denilir. İstihare edilmez. Ha, hiç kimse yok. Meşveret edeceğin kimsenin yok. <clears throat> Vallahi bulamadın külliyattan da kalbin kanaat etmemiş yani. O zaman istihare yatılır. İşte niçin söyledim? Tereddütsüz. Yani kesin bilinen Risale-i Nur'da kesin bir şey söylüyor musun? Artık tenkit ve takdirini e, hiç alması. Niye? Çünkü tereddüdün yok.
Tereddüdün yok. Mesela adam diyor ki yazımı geri alırım. Videomu kaldırırım bilmem ne. Tereddütün. Buraya ne kadar bağlıysan o kadar tereddütün olmaz. Tereddütsüz. Kemali samimiyetle, kemali samimiyetle, safetle, yani arınmış. Arınmış yani tebliğ ederken bir başka bir şey kokmuyor adam. Bir şey kokuyor mu? Ee, safetle ve herkesten evvel kendisi amel edip kabul ederek. Herkesten evvel kendisi amel edip kabul ederek. E, Risale'nin öyle diyor ya, bir sene anlayarak demiyor. Anlayarak ve
Kabul ederek.
kabul ederek. Anlamış, ya o zamandı diyor. O zamandı diyor. Ya bir ustad bir talebesini yazmış işte. Zamanın gereği gibi hareket edeceksin diyor mesela bak. Kemali samimiyetle, safetle ve herkesten evvel kendisi amel edip kabul ederek ilk önce kendi getirdiği ahkamı kendisi kabul ediyor. <clears throat> Kendisi iman ediyor. <clears throat> Getirdiği ahkamı ilan eder. Sonra yani bu saydıklarım yani itminan ile, itimat ile tebliğ eder. Kimseden minnet almaz, müşkülata karşı telaş etmez, tereddüt etmez. Samimiyetle, safetle herkesten evvel kendisi kabul edip amel ettiği, ederek getirdiği ahkamı ilan eder sonra. Kaç tane madde olduysa. Görüyor musun? Daha bundan daha güvenilir bir insan olur mu? Buna şahit ise herkesçe dost ve düşmanca malum olan meşhur zühdü ve istinası. Tebliğde niye zühd ve istina getirmiş? Zühd neydi?
Bir şey istememek mi abi kimseden?
E o istina.
Manevi noktadan abi.
Bak.
Zühd yani
He.
Yani tama etmemek mala karşı.
işte yani
Ha. En bu konuda zirve peygamber kim?
Yani bu konuda bir
İsa Aleyhisselam.
Evet. İsa Aleyhisselam.
İsa Aleyhisselam'ın abi bir tarağı varmış. Şey, bir tası. E, su içiyormuş, o tası hep bir şey varmış. Bakmış birisinin ihtiyacı var, vermiş, eliyle su içmiş bu sefer.
Sonra bir tarağı varmış. Sonra baktı ki eliyle doluyormuş, tarağı da vermiş.
Ee,
Zühd ve takvası, şey istinası ve dünyanın fani müzeyyanatına, müzeyyenatına ademi tenezzülüdür. Yani bu yukarıda saymış olduğu bu vasıfların burada olduğuna, bunda olduğuna delili zühdü, yani dünyaya karşı zühdü, insanlara karşı istinası ve dünyanın fani müzeyyenatına tenezzül etmemesi yukarıdaki sıfatların onda olduğunun delilidir. Ne acayip oldu şimdi? Yukarıdaki dedim ya, itminanı, itimadı, tebri, e, ondan sonra kimsede minnet almaması, müşkülata telaş etmemesi, davasına tereddüt etmemesi, samimi olması, içine saffet, hiçbir şey katmaması, herkesten önce kendisi yaş- kabul edip yaşaması ve kendisi iman etmesini gösteren zühdü, istinası ve dünyanın fani müzeyyenatına ademi tenezzülüdür.